Eğer düzenekte kesişen iki tane düzlem ayna var ve aralarındaki açı alfa ise bu durumda aynalar arasında konulmuş olan K cisminin görüntü sayısını n eşittir üç yüz altmış bölü alfa eksi birden bulabiliriz. Eğer aynaların arasındaki açı altmış derece ise alfa yerine altmış yazdığımızda üç yüz altmış bölü altmış altı, altıdan bir çıktığında beş tane görüntüsü oluşurken aynalar arasındaki açıyı doksan derece yaptığımızda üç yüz altmış bölü doksan dört eksi bir cismin üç tane görüntüsü oluşur diyebiliriz. Yani aynalar arasındaki açı büyüdükçe cismin görüntü sayısı da görüldüğü gibi azalıyor. Burada e, K cisminin aynalarda oluşan görüntü sayısını mantıken şu şekilde ifade ediyoruz. K'dan çıkan ışık ışınları burada görülen bir ve iki numaralı aynalar olsun. bir numaralı aynaya çarptıktan sonra iki numaralı aynaya gidebiliyorsa ve bunu en az iki ışık ışını için yapabiliyorsak, burası önemli. Bu durumda bir numaralı aynadaki görüntüsünün iki numaralı aynadaki görüntüsü oluşuyor demektir. Eğer daha sonra iki numaralı aynaya çarptıktan sonra bu ışın tekrar bir numaralı aynaya gelmiyorsa, e, tabi gelebilir. Ben şu anda gelmediği e, bir durumu konuşuyorum. Bu durumda şunu söyleyeceğiz. E, bir numaralı aynaya ışınlar çarptı ve iki numaralı aynaya gitti. Demek ki bir numaradaki oluşan görüntünün iki numarada da görüntüsü oluşacaktır. Daha sonra çarpan ışınlar iki aynasından bir aynasına dönmediği için görüntünün görüntüsünün görüntüsü oluşmaz. Şimdi e, bu şekilde iki tane görüntü elde ettik. Fakat daha bitmedi. Aynı işlemi bir de iki aynası için yapmamız lazım. E, K noktasından iki aynasına bir ışın gönderiyoruz. E, giden bu ışın iki aynasına çarptıktan sonra bir aynasına geliyorsa bu durumda e, görüntünün görüntüsü oluşur diyebiliriz. Daha sonra bir aynasına çarptıktan sonra iki aynasına devam ediyorsa görüntünün görüntüsünün görüntüsü oluşuyor şeklinde bunu devam ettirebiliriz. Tabii bunu biraz önce de söylediğim gibi en az iki ışık ışını için yapabiliyor olmamız lazım. Çünkü altını tekrar çizelim. E, görüntünün oluşması için en az iki ışık ışınının izlediği yolu bilmemiz ve onların uzantısını almamız gerekiyor. Şimdi bu mantığa göre biz burada X cisminin görüntüsünü doksan derece aynaların arasında açı varken bulmak istersek önce X'in bir ve iki numaralı aynalar şekildeki gibi isimlendirildikten sonra iki numaralı aynadaki görüntüsüne bakalım. Simetrik olarak bu noktada oluşacaktır. Daha sonra acaba bu X bir e, görüntüsünün bir numaralı düzlem aynada görüntüsü oluşuyor mu? Bunu bulabilmek için şunu yapmamız lazım. X'ten ben bir ışık ışını gönderdiğimde iki numaralı aynaya çarptıktan sonra bire çarpabiliyor. Dolayısıyla görüntünün görüntüsü oluşabilir demektir. O zaman bir numaralı aynanın doğrultusunu uzatırsak görüldüğü gibi iki birim önünde olduğundan iki birim arkada X iki görüntüsü oluşur. Şimdi e, şuna dikkat edelim. X'ten çıkan ışınlar iki aynasına çarptı, görüntü oluştu. Daha sonra bir aynasına çarptı aynı ışınlar yansıttıktan sonra görüntünün görüntüsü oluştu.
Şimdi bir aynasına gelen ışın tekrar iki aynasına e, geri gelemiyor. Dolayısıyla görüntünün görüntüsünün görüntüsü oluşmaz. Eğer ışın ikiye geri dönseydi onu da oluşturacaktık. Şimdi olay bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü daha devam etmemiz gerekiyor. Bu şekilde bir de bir aynası için işlem yapmamız lazım. Biz X'ten bir ışını bir aynasına gönderip oradan yansıtabiliyoruz. Dolayısıyla X'in bir aynasında görüntüsü oluşur. İki birim önünde olduğu için iki birim arkasında bu noktada görüntüsü oluştu. Daha sonra bir aynasına çarpan bu ışın iki aynasına gidip çarpabiliyor. Dolayısıyla iki aynasına çarptığına göre görüntünün görüntüsü oluşacak. Tabii iki aynasının doğrultusunu uzatırsak bir birim önünde olduğu için bir birim arka tarafında bu görülen x iki ile çakışık olarak bir görüntü daha oluşacaktır. Peki görüntünün görüntüsünü elde ettik. Acaba bu görüntünün de görüntüsü oluşacak mı? Dikkat edilirse bir numaralı aynaya çarpan ışın iki numaralı aynaya çarptıktan sonra tekrar bir numaralı aynaya geri gelemeyeceğinden dolayı görüntünün görüntüsünün görüntüsü oluşmaz. Bu şekilde aslında dört tane görüntü elde etmiş olduk. Fakat buradaki x ikinin üstünde görüldüğü gibi iki tane görüntü çakışık olduğundan dolayı onu bir görüntü olarak algılayacağımızdan burada formülde de eksi biri onun için kullanıyoruz. Toplamda üç tane görüntünün olacağını söyleyebiliriz. Burada oluşan yani aynaların arasında alfa açısı varken K cisminin oluşan görüntülerini nasıl bulduğumuzu konuşmuştuk. Bu görüntüler şekildeki gibi eğer bir çizgiyle birleştirilirlerse bu çizginin aynaların kesişim noktası dairenin merkezi ve bu kesişim noktasının cisme uzaklığını da yarıçap olarak R olarak isimlendirirsek bütün görüntülerin bu R yarıçaplı çemberin üzerinde toplandığını görüyoruz. Ee, sorularda pratik olarak gerekirse bu yöntem kullanılabilir. Görüntü sayısı ile ilgili şimdi buradaki sorumuzu inceleyelim. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde P noktasal ışık kaynağından çıkan ışık ışınları önce Y sonra X düzlem aynalarından yansıması ile elde edilen görüntüsü hangi noktada oluşur? Burada soruda verilen sıraya dikkat etmemiz gerekiyor. P'nin önce Y aynasında görüntüsü dediği için Y'nin bir birim önünde olduğundan bir birim arkasında şekildeki noktada görüntüsü oluşacaktır. Sonra X düzlem aynası dediğinden dolayı şimdi görüntünün X düzlem aynadaki aynasındaki görüntüsünü bulmamız lazım. E, P üssü noktasının X düzlem aynasına olan dik uzaklığı burada görüldüğü gibi iki köşegen kadar. Dolayısıyla iki köşegen kadar arkaya gitmemiz lazım. Yani P üssü noktasının e, X aynasına göre simetriğini almamız gerekiyor. Dolayısıyla bu simetrik alındığında P üssünün görüntüsünün M noktasında oluşacağı bulunabilir. Sorumuzun cevabı M'dir. Burada ekstradan şunu da söyleyelim. Biraz önce demiştik ki oluşan görüntülerin hepsi O merkezli R yarıçaplı çemberin üzerindedir. Acaba bu bilgi sağlanıyor mu burada? Bir de ona bakalım. Aynaların kesiştiği nokta Çemberin merkezi. Cismimizin buraya olan uzaklığı yarıçap kabul edilirse diğer tüm görüntüler bu yarıçap üzerinde olmalıydı. Dolayısıyla şimdi P üstüne baktığımızda onun da O'ya bakın aynı uzaklıkta olduğunu görüyoruz. P iki üstüne baktığımızda da o da yine aynı şekilde bakın yine aynı miktar uzaklıkta. Demek ki biz bunları eğer O merkezli bir çember çizseydik bunların hepsini bir çemberin üzerinde birleştirebilirdik. Hatta burada şunu da söyleyebiliriz. Aynaların arasında kırk beş derece açı olduğundan dolayı görüntü sayısının formülü üç yüz altmış bölü alfa eksi bir. Burada alfa yerine kırk beş yazarak denklemimizi çözersek sekiz eksi birden yedi tane görüntü oluşacağı söylenebilir. Yani diğer e, burada bir iki tane görüntüyü görüyoruz. Diğer beş tane görüntü de yine O merkezde R yarıçaplı çemberin üzerinde yer alacaktır. Konumuzun şimdiki bölümünde de düzlem aynadaki bir gözlemcinin görüş alanını inceleyeceğiz. Gözün aynadan görebildiği bölgeye görüş alanı diyoruz. Buradaki bir gözlemci düzlem aynaya baktığında acaba düzlem ayna yardımıyla nereleri görebiliyor? Buna görüş alanı denilir ve görüş alanı iki yolla bulunur. Bunlardan birincisi gözlemcinin gözünden ışık ışınlarını e, düzlem aynanın uçlarına göndeririz. Aslında gözümüzden çıkan ışınlar yoktur. Görme olayı cisimden gözümüze ışık gelmesiyle olur. Fakat biz burada görüş alanını bulmak için böyle bir şey yapıyoruz. Gözlemcinin gözünden aynanın bir bir ucuna bir de diğer ucuna ışın gönderiyoruz. Peki neden uçlarına gönderiyoruz? Çünkü görülebilecek en büyük aralığı bulabilmek için. Ee, yansıma kanunlarına göre bu uca gönderdiğimiz ışın böyle yansıdı. Diğer uca gönderilen ışın da böyle yansıdı. Bu durumda e, bu yansıyan ışınların üzerleri de dahil olmak üzere aralarında kalan bölge gözlemcinin aynadaki görüş alanı olarak tanımlanır. Mesela bu görüş alanına giren K noktasını gözlemci ayna yardımıyla görebilir. L noktası tam sınırda, onu da gözlemci ayna yardımıyla görebilir. Buradaki M noktasını gözlemci görüş alanında olmadığı için ayna yardımıyla göremez. Ama aslında gözlemci direkt M'ye baksa tabii ki M'yi görebilir. Fakat biz e, aynadan gördüğü yerleri bulmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde N noktası gözlemcinin aslında tam karşısında görebilir. Fakat ayna yardımıyla N noktasını görmesi mümkün değildir. Burada görüş alanını bulmanın bir diğer yolu da gözlemcinin gözünden aynanın uçlarına ışınlar göndermek yerine, bu ilk yöntemimizde. İkinci yöntem gözlemcinin aynadaki görüntüsünü buluruz. Şu anda gözlemcimiz aynaya görüldüğü gibi H kadar uzaklıkta. Simetrik alındığında H kadar aşağıda onun görüntüsü oluşacaktır. Gözlemcinin görüntüsünü bulduktan sonra görüntüden aynanın uçlarına ışınlar çiziyoruz. Bu ışınların aynadan sonrasında kalan bölüm gözlemcinin görüş alanıdır. Görüldüğü gibi sarıyla karalanmış bölümün görüş alanı olduğu söylenebilir. Şimdi görüş alanı ile ilgili sorularımıza bakalım. iki bin dört Ö S S'de sorulmuş bu sorumuzda K L M noktalarından bakan gözlemcilerden hangileri düzlem aynada hem bir hem de iki E, noktasal cisimlerinin görüntülerini görebilir. E, K'nın görüntüsü düzlem aynada bu noktada. L'nin görüntüsü üç birim önünde olduğu için üç birim arkada bu noktada. M'nin görüntüsü de dört birim önünde olduğu için dört birim arkada ve bu noktada oluşacaktır. Bunlar K L M'nin görüntüleri. Şimdi görüntülerini aldıktan sonra görüntüden aynanın uçlarına ışınlar çizerek görüş alanını bulmamız gerekiyordu. Önce K'nın görüş alanına bakalım. K üstünden aynanın bir bu ucuna bir de diğer ucuna ışınlar gönderdiğimizde bire bir bire bir şeklinde bu çizildi. Aynı şekilde bire bir bire bir kare şeklinde gittiği için onu da çizdiğimizde aynadan sonraki bölüm, yani şekildeki gibi e, karaladığımız bölüm burada K'nın görüş alanıdır. Görüldüğü gibi hem bir hem de iki noktası görüş alanına girdiğinden dolayı K ikisini de görür. Şimdi L'nin görüş alanına bakalım. L'den aynanın bir ucuna ışın gönderiyorum. Bir de diğer ucuna ışın gönderiyorum. Bunun ikiye üç şeklinde gittiğine dikkat edin. Yani bu noktadan geçecek. Sonra da ikiye üç şeklinde gittiğinde bu noktadan geçmesi gerekiyor. Buna göre çizdiğimizde şekildeki gibi gidecek. Dolayısıyla L'nin görüş alanı mavi çizgilerin üstü de dahil olmak üzere arasında kalan bölümdür. E, dikkat edilirse bir bu bölgeye girmedi ama iki bu bölgenin içinde. Dolayısıyla L yalnız ikiyi görecektir. Son olarak da M üstüne bakalım. E, M'den bakan gözlemcinin görüş alanı da görüntüsünden aynanın uçlarına ışınlar çizdiğimizde, buna da dikkat edelim, bire dört, bire dört şeklinde gidiyor. Üst tarafta da aynı şekilde çizdik. Şimdi buna göre görüş alanında kalan bölgeye baktığımızda kırmızıyla karaladığımız yer görüş alanıdır. Ee, bu görüş alanında iki numara kalırken bir numara kalmadığından dolayı M yalnız ikiyi görür. Soru ikisini de göreni sorduğundan dolayı sorumuzun cevabı yalnız K olmalıdır. Doğru seçenek A şıkkıdır. Görüş alanı ile ilgili çıkmış bir diğer soru da iki bin iki yılında e, sorulmuş. Noktasal bir K cismi şekildeki gibi yerleştirilmiş düzlem aynanın yüzeyinden H yükseklikte aynaya paralel bir yolda sabit V hızıyla gidiyor. Şu yolu izliyor. G bir gözlemcisi bu cismin aynadaki görüntüsünü T bir süresince, G iki gözlemcisi de T iki süresince görüyor. Buna göre T bir bölü T iki oranı nedir? Şimdi gözlemcilerin görüş alanlarına bakalım. G bir bir birim önünde olduğu için bir birim arkada burada görüntüsü oluşur. G iki de iki birim önünde olduğu için iki birim arkada bu noktada görüntüsü oluşur. Şimdi burada G birin görüntü, görüş alanını bulmak istersek aynanın uçlarına ışınlar çizdiğimizde ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir şeklinde bunu da devam ettirirsek şu bölge gözlemcinin görüş alanıdır.
Şimdi cismimize bakalım. Cismimiz üstte sabit hızda hareket ediyor. Şöyle kabul edelim. Her t sürede bir bölme yol alıyor olsun. Cismimiz tam bu noktaya geldiğinde G birin görüş alanına, aynadaki görüş alanına girmiş olacak. Ve bundan itibaren t sürede bir bölme gittiğinde e, şekildeki gibi ilerleyecek. E, buna göre bir, iki, üç, dört, beş, altı t'nin sonunda G birin görüş alanından çıkacaktır. Dolayısıyla T bir süresini altı T olarak yazabiliriz. Şimdi de e, G iki gözlemcisinin görüş alanına bakalım. Ondan aynanın uçlarına ışınları çizdiğimizde bire iki, bire iki şeklinde çizdik. Bu tarafa doğru da yine bire iki, bire iki şeklinde çizdiğimizde görüldüğü gibi şu bölge G ikinin aynadaki görüş alanıdır. Buradaki K cismimiz hareket ederken tam bu nokta itibariyle G ikinin görüş alanına girmiş oluyor. T sürede bir bölme ilerlediği için bir, iki, üç, dört T'nin sonunda da G ikinin görüş alanının son sınırına ulaşmış oldu. Dolayısıyla T ikide dört T olduğundan dolayı sorumuzun cevabı altı bölü dört yani üç bölü iki C seçeneğidir. Cisimler bazen gözlemcinin görüş alanında olmasına rağmen önlerine bir engel geldiğinden dolayı e, görünmeyebilirler. Bununla ilgili doksan iki yılında sorulmuş bir sorumuz var. Bir düzlem ayna önüne şekildeki gibi saydam olmayan P küresi konulmuştur. G noktasından bakan bir göz düzlem aynada K L M noktasal cisimlerinden hangilerinin görüntülerini görebilir? Şimdi gözlemcimiz burada, hemen onun görüntüsünü alıyorum. İki birim önünde olduğu için iki birim arkada G üssü noktasında görüntüsü oluştu. Şimdi görüş alanını çizelim. Aynanın bir altına ışın gönderiyoruz. Bir de üstüne ışın gönderiyoruz. bire iki, bire iki şeklinde onu da çizdik. Dolayısıyla burada şu bölgenin gözlemcinin görüş alanı olduğunu söyleyebiliriz. Burada soruda verilen K L M noktalarının hepsi şu anda görüş alanına giriyor. O zaman görüş alanına giriyor diye hemen K L M şıkkını işaretlemeyelim. Çünkü soruda saydam olmayan bir P küresinin de bu görüş alanında olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bunun bazı şeylere engel olması mümkün. Ee, şimdi burada bu tarz sorularda sadece P cisminin kendisi değil aynı zamanda görüntüsü de bazı şeylerin görünmesine engel olabilir. Dolayısıyla P cismi burada ama onun görüntüsünü de mutlaka alalım. Görüntüsü de engel teşkil edebilir. Onu da çizdikten sonra şimdi şuna bakalım. Acaba K cisminden çıkan ışınlar e, gözlemcinin e, görüntüsüne ulaşabiliyor mu? Çünkü cisimlerden ışınlar gözümüze gelirse biz o cisimleri görebiliriz. Şimdi K'dan ışınları gönderiyoruz. Görüldüğü gibi bire üç şeklinde devam ediyor. Yine bire üç şeklinde devam etseydik Yani P engeline bu ışınlar takılmasaydı gözlemciye ulaşabileceklerdi. Görüldüğü gibi P engeli ışınların gözlemciye ulaşmasını engelliyor. Dolayısıyla gözlemci K noktasal cisminin aynadaki görüntüsünü göremez. L'ye baktığımızda ise L'den çıkan ışınlar bakın bire iki, bire iki, bire iki şeklinde çizdiğimizde ne P engeline ne de görüntüsüne takılmadan gözlemcinin görüntüsüne ulaşabiliyor. Dolayısıyla gözlemci L'yi görebilecektir. Şimdi M'ye bakalım. M'den çıkan ışınlar da bire bir, bire bir şeklinde yol aldıklarında P engelinin görüntüsüne takıldıklarından dolayı gözlemcinin gözüne ulaşamadılar. Dolayısıyla gözlemci burada M'yi de göremeyecektir. Sorumuzun cevabı hangilerini görebileceği sorulduğundan dolayı yalnız L yani B seçeneğidir. Sıradaki sorumuz iki bin yedide Fen birde sorulmuş. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte O noktasından aynaya bakan bir gözlemci düzlem ayna önüne konan K L M N P çelik bilyelerinden hangisinin görüntüsünü göremez? Önce e, gözlemcinin görüntüsünü bulalım. İki birim önünde olduğu için aynanın iki birim arkasında görüntüsü oluştu. Şimdi e, görüş alanını bulabilmek için gözlemcinin görüntüsünden aynanın uçlarına ışınları gönderiyoruz. Şekildeki gibi gönderdik. Görüldüğü gibi aynadan sonraki bölüm görüş alanı ve şu anda K, L, N, M, P e, çelik bilyeleri gözlemcinin görüş alanında bulunuyor. E, burada eğer soruda bunlara çelik bilye denmeseydi, K, L, M, N, P noktaları denilseydi eğer, e, noktalar birbirlerinin görünmesine engel olmayacaklarından dolayı gözlemci hepsini görebilirdi. Fakat çelik bilyeler bir önceki soruda da gördüğümüz gibi birbirlerinin görünmesine engel olabilirler. E, bir önceki soruda hatırlayacaksınız P'nin e, görüntüsünü de almıştık. Çünkü görüntüsü de engel teşkil edebiliyordu. Dolayısıyla biz buradaki cisimlerin her birinin görüntüsünü de almamız gerekiyor. E, K'nın görüntüsü üç birim önünde olduğu için üç birim arkada bu noktada oluşurken M'nin görüntüsü de aynı mantıkla burada L'ninki ve N'ninki e, şekildeki noktalarda ve P'ninki de bu noktada oluşacaktır. Şimdi bu görüntüler acaba herhangi bir şeyin görünmesine engel mi? Eğer görüntüler şu bölgeye, yani çizdiğimiz ışınların arasında ve aynanın arkasında şu bölgede kalsaydı, yani bir önceki soruda olduğu gibi bakın P'nin görüntüsü bu bölgede kalıyor. Bazı şeylerin görünmesine engel olurdu. Bu bölgenin dışında kaldıkları için şu anda o görüntüler herhangi bir engel teşkil etmezler. Dolayısıyla hepsini bulmak yerine tahmini olarak bu bölgeye gelebilecek herhangi bir engelin görüntüsü varsa onu çizip e, onu da e, sorunun çözümünde dikkate almakta fayda var. Değilse e, buradaki gibi çizmemize gerek yok. Şimdi burada acaba e, P'den çıkan ışınlar gözlemcinin gözüne ulaşabiliyor mu? Gördüğümüz gibi herhangi bir engele takılmadan e, gözlemcinin görüntüsüne ulaştılar. Yani gözlemci P'yi görür.
E, N'den çıkan ışınlar aynı şekilde gözlemcinin gözüne ulaşabiliyor. Gözlemci N noktasını görür. L'den çıkan ışınlar şekildeki gibi yol alarak e, O üssüne ulaşabiliyor. Gözlemci L'yi de görecektir. E, K'dan çıkan ışınlar şekildeki gibi yol alıyor ve M engeline çarpıyorlar. Eğer M çelik bilyesi olmasaydı birebir birebir şeklinde yoluna devam ederek O üssüne ulaşabileceklerdi. Dolayısıyla M çelik bilyesi K'nın görünmesine engel. Gözlemci zaten M'den çıkan ışınlar direkt O üssüne ulaştığı için görebiliyor. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.